Canlarım, eFootballgoats kanalına hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ee, yeni gelen Potvia oyuncularını inceleme, yani analiz yapıyoruz arkadaşlar. Ee, daha fazla bu tarz içerikler için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. TikTok'tan, Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Bugün zaten biliyorsunuz ki Messi falan da geldi ama onları sonra inceleyeceğiz. Yani yarın inceleyeceğiz, bilginiz olsun. Şimdi hemen hızlıca e, analizimizi yapalım. Hızlıca e, evet, Isco'ya geçelim. Evet, Isco'ya baktığımız zaman doksan üç oluyor. Yaratıcı oyun kurucu olarak gelmiş. Boost'u verdiğimizde doksan altı oluyor. E, top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma, alçaktan pas özellikleri efsane olmuş. Güzel topla ilişkisi var. Sadece tek e, dayanıklılığı kötü. Onun dışı şöyle bakıyorum. Yüksekten pası, alçaktan pası güzel. Bitiricilik biraz şöyle sınırda ama gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü yaratıcı oyun kurucu olduğu için bitiricilik önemli değil. Ama onun, onun dışında baktığımız zaman yerin ortası var. Çift vuruş gibi becerileri gayet güzel. Kesinlikle eğer çıkardıysanız bence bir denemede şansınız var gibi düşünüyorum. Keşke şöyle olsaydı bak. Böyle olsa tam bak. Al sana Isco. Böyle olaydı ama maalesef ki böyle değil. Ama yine de denenebilir. Ben beğendim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Şimdi Isco'yu şöyle bir çıkaralım. Tamam. Hemen Pavoletti'ye gelelim. Pavoletti doksan bir e, kurnaz santrafor, yani doksan seviyesi çok düşük bir seviye bu arada. Baktığımız boost'u verdiğimiz zaman doksan üç oluyor. Yani hız hızlanma çok kötü ama bitiricilik, kafa vuruş tam orta kafa. Yaş otuz beş, tam orta kafa. Süper yedeği de varmış. Hava üstü ne, ne yapıyorsun biliyor musun? Bunu ikinci yarı koyuyorsun. Forvet'e orta kafa yapıyorsun. Efsane bir verim alırsın. Cidden kafa vuruşu çok iyi. Sıçraması da seksen dokuz, yani bu oyuncu tam kafa vuruşu için gelmiş. Onun dışı çöp diyorum. E, Sané'ye geldiğimiz zaman Leroy Sané doksan yedi oluyor ama işte istikrarsız form çok kötü. Şu şekilde istikrarsız form. A B form geldiği zaman aşağı bakmaz ama C, D böyle formlar gelince aşağı bakar maalesef. on numara olarak gelmiş ve yüz gibi oynuyor kanatlarda. Gerçekten hız hızlanması doksan dokuz doksan sekiz, şut gücü doksan dört. Sadece dengeden sırıtıyor. Dengesi çok düşük, seksen gelmiş. Yani onun dışı bence güzel. Baktığımız zaman zaten anında şu taban kontrolü gibi özellikleri var. Güzel. Ama işte dediğim gibi daha iyi olabilirdi. Hemen Dimarco'ya gelelim. Ama Sané'yi bir karşılaştırmak istiyorum.
Evet, bu kartıyla karşılaştırdığımıza baktığımız zaman yani bak eski kartlar daha iyi gibi hala ya. Konami ne yapmaya çalışıyorsun bilmiyorum. Ama bunun hızlanma falan iyi. E tabi bir de mevki bölgesi şeyi var, değişikliği var. Yine de ne bileyim bak bunda süper yedek var yani. Süper yedekte daha iyi girebilir. Yani bilginiz olsun ama bilmiyorum, eğer Sané'niz yoksa da bu Sané'yi kullanabilirsiniz. Hemen Dimarco'ya gelelim. Evet, Dimarco'ya baktığımız zaman doksan üç oluyor. Boost'u verdiğimiz zaman doksan altı oluyor. Form değişmez olarak gelmiş. E, iki ayağında galiba kullanabiliyor diye düşünüyorum. Bazen ya da. Baktığımız zaman hız hızlanması gayet güzel. Dayanıklılık eh idare eder. doksan dakika oynayamaz. Onun dışında alçaktan yüksekten pas. Yani tam orta uzman olarak gelmiş. Evet, orta uzmanı zaten. Yerin orta, ölü yaprak vuruşu, top kesmesi falan var. Zaten yerin orta varsa güzel kullanılabilir bir kart olmuş. Yani bek kartı tabii ki bundan çok daha iyi karşılaştırma yaptığımız zaman. Ee, Lozano'ya gelelim. doksan üç. Boost verdiğimizde doksan altıya kadar yükseliyor. on numara. Oyun tarzında zayıf ayak yeteneği iki. Form derecesi standart. Yani bitiriciliği güzel. Ee, pas çok yok ama yine de var diyelim hadi. Ee, hız hızlanması gayet güzel ama işte yine denge yok. Yani kanat için denge çok kötü. Yani seksen üç denge kötü yani. Dayanıklılık tam sınırda, baktığımız zaman yerin ortası da yok. Yani at bunu çöpe gitsin diye düşünüyorum. At çöpe. Kullanılmaz. Yok. Evet, yok edici olarak stoper gelmiş Torino'dan. Yani ben kaleci gelir diye düşünüyordum ama stoper gelmiş. doksan üçten doksan altıya kadar yükseliyor. Hız hızlanması güzel. Ee, ama işte defansif özellikleri çok da iyi, güzel değil yani. Bir fiziksel temas var. Onun dışı ama dayanıklılığı olduğu için şimdi hızı da var. Defansif artı biraz daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Bu haftada A gelmiş. Şöyle bir yükselttiğimiz zaman, şöyle yaptığımız zaman yüzlük gelir. Ama yine de çöpe atın gitsin diye düşünüyorum. Çıkarsa silin hatta ama yine de bir deneyin. Yorumlara yazın. Gelelim Pinnock'a ve tahmin ettiğimiz gibi Pinnock geldi. doksan beş oluyor. doksan ikiden doksan beşe kadar yükseliyor. Yani hız hızlanması, şut gücü eh yani idare eder. Ama gerçekten katılımı çok kötü yani. Yani üç evet de ben bunu uğurlarım. Gerçekten kötü yani ama dayanıklılığı, fiziksel teması falan var da yok abi, kullanılmaz.
Yani al işte abi, bak görüyorsunuz değil mi? Yani abi eski kartlar daha iyi yani. Ya vallahi cidden bunu neden yapıyorsun Konami ya? Al işte. Ama bu yok edici olduğundan dolayı olabilir. Oyun tarzları da var. Yani yapma bunu be Konami. Cidden yani. Oyuncuları düşün biraz. Ve Nketiah geldi. Dediğimiz gibi üç gol attığı için zaten net gelir demiştim. Bitiricilik doksan olarak gelmiş. Yani hızlanması, şut gücü falan da var. Süper yedek var. Alın size golcü abi. Süper yedek. Yani süper yedek varsa kesinlikle kullanılır. At abi yedi. İkinci yarı çıkardın mı? At yedi. İkinci yarı altmıştan sonra oyuna sok. O zaman al sana Mbappe etkisinde bir oyuncu. Cidden özelliklerimize baktığımız zaman güzel. Lafımı geri alıyorum. Ama bunda süper yedek var da. Ya abi bu ne? Ya tıraşlamışsın. Hadi tıraşlamayı geçtim. İçine etmişsin kart. Şuna bak. Yazıklar olsun yani. Ben abi bundan sonra pot falan da açmayacağım. Yani Messi'ye Messi'ye deneyeceğim. Cidden yani. Ya abi öldürmüşler ya. Cidden bu kartların abi ne olacak yani. Var yani şu sarı kartlar var ya, sarı kartlar işte o Epic paketin içindeki kartlar. Onlar geldikten sonra cidden bu kartlar öldü abi. Bunlar ne değeri kaldı ne şeyi. Potvi'yi öldürdüler. Ve gelelim idolüm gelmiş on numara Bellingham. Sırf Bellingham için açacağım. Yani yoksa açmazdım ben bu paketten. Yani değmez. E, değişmez formda olmuş zaten. Zayıf ayak yeteneği çok iyi. Baktığımız zaman doksan dokuz oluyor. Keşke yüz olsaydı. Bitiricilik seksen üç. Dayanıklılık yani doksan dakika oynayabilir. Ve genç yetenek. Baktığımız zaman anında şut abi şuna yükselen şutlar vermeyin. Yani şu Bellingham'la şutu çekemiyoruz doğru düzgün. Çift vuruşu var, mücadele ruhu var. Güzel kart kullanılır. Ama tam orta saha Potvi kartı bundan çok daha güzel ama yani bu zaten on numara olduğu için kullanacağım. E, bence kullanılır. Çıkarttıysanız kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Ve gelelim son kartımıza. Erling Haaland yüz oluyor. Form derecesi iki. Gördüğünüz gibi kullanılır mı? Kullanılır kesinlikle ama işte oyun tarzı kurnaz gelmiş. Al işte.
Oyun tarzı kurnaz gelmiş. Yani iki form derecesi iki zaten değişmez. Güzel. Yani abi kurnaz ne ya? Kartın içine etmişler. Kurnaz olması için kullanılmaz. Yani bitiriciliği gayet iyi yani. Hızı var. Şut gücü var. Fiziksel teması var. Ama süper yedekmiş. Bir dakika. Şimdi işler değişir. Süper yedek olduğu için ikinci yarı dediğim gibi aynısını Nketiah dediğim gibi buna da yapıyorsunuz. Bakalım oyun tarzları aynı. Ee, gördüğünüz gibi Haaland'la karşılaştıralım. Ofansif farkındalıkta bu Haaland daha iyi. Bitiricilikte bu Haaland güzelmiş. Şut gücü işte hızdan biraz sanki tıraşlamışlar gibi geldi ama dayanıklı falan, ama bu oyuncunun da şimdi süper yedeği var. Süper yedek ekleyerek denemek gerekiyor. Yani güzel mi? Ama bunda da süper yedek varmış şimdi. Bir dakika, bir dakika. Şimdi bunda da süper yedek var. E o zaman bu kart daha iyi. Yine eskisi daha iyi. Bir de bu doksan dokuz yani. Onu yüz getiriyorsun Konami. Yani Konami yine yapmış yapacağını, Potvi kartlarını böyle tıraşlamaya, eziklemeye devam ediyor. Etsin. Etsin, etsin. Vallahi etsin, bırak. Yazıklar olsun diyecek bir şey demiyorum gerçekten. Konuşursam çok ağır konuşurum harbiden. Neyse. Evet, son kartımız Chavalier'e geldiğimiz zaman hücumcu kaleci doksan iki. E, baktığımız zaman doksan dört oluyor. Özellikleri fena değil. Refleks, uzanma, farkındalık gayet güzel. Yerinde. Güzel. Yani üç evetli uğurlamayacağım bunu. Gerçekten iyiymiş. Yüksek de ama alçak degaj yok. Yani kaleciniz yoksa kullanabilir. Evet, bu kartımızla karşılaştırdığımız zaman sadece refleks de iyi. Yani ne yapmışlar biliyor musun? Yakalamadan almışlar, reflekse vermişler. Bu kartı bu şekilde yapmışlar. Neyse canlarım, videomuz buraya kadardı. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizler kimleri çıkardınız? Açtıysanız hangi oyuncuları çıkardınız? Yorumlara yazın. Eğer denediyseniz abi ben bu oyuncuyu denedim, şu oyuncuyu denedim diyebilirsiniz. Admin bu oyuncuyu denedim diyebilirsiniz. Seviliyorsunuz, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste of my